Daltonlar hızlı çalışıyor.
<laughs> Özgürlüğün kokusunu hissedebiliyorum. Bu da ne böyle?
Ah, karnımda büyüyen bir ağaç.
Petrolcü, petrol buldum.
Soluk benizliler hiç uslanmayacak. Durmadan yeni sorunlar icat ediyorlar.
Petrol gelecektir. Gelecek de bugündür.
Çevre yönünden bakarsan bu birazcık kirlilik değil mi?
<laughs> Lütfen bayan, taş devrinde değiliz. Hangi devirde yaşıyorsunuz? Bu şey hapishane için yüksek karlar getirecek bir iş.
Ya, bu gerçekten cazip bir şey bayım ama avluda kule şart mı?
Petrol çıkacağı yere kendi karar verir.
Bu petrol işi bana bir fikir verdi. Birinci kuleden yerin altına ineceğiz. Sonra ikinci kuleye kadar kürek çekeceğiz. Sonra da ver elini özgürlük.
Petrolün içinde nasıl yol alacağız?
Yemekhaneden birkaç tavuk aşırdım. Önce hepsini birbirine dikelim, sonra bot gibi kullanalım.
Atalarımızın toprakları bizim için kutsaldır. Onu pis kokulu kuyularla rahatsız edemeyiz.
Ha, ilerleme asla kötü kokmaz.
Tabiat ana mutsuz olursa buna sinirlenebilir. Soluk yüzleri uyarmak istedik.
Sakin ol çılgın kurt, bu geçici bir şey.
Evet, birkaç bin yıl kadarcık.
Sen kötü bir diplomatsın, çok kötü.
İstikamet arsın merkezi.
Avarel, bot.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Avarel, boşuna yaygara yapma. Gel buraya. Tünel daralıyor gibi.
Bugüne kadar çok çılgınlık yaptık ama bu en çılgın olanı.
Neydi o ses? Hiç o. Gördün mü? Yolculuğunda her zaman iyi olmuyor.
Bunu neden söylüyor? Akıntı giderek güçleniyor. Ay aksi, bu iyi bir fikir miydi merak etmeye başladım. Böyle olacağını biliyordum.
Bu petrolle ne yapacağız bayım?
Tabii ki para, neden sordunuz?
Siz sadece parayla mı ilgileniyorsunuz?
Hayır, altınla da. <laughs>
Buraya gel. Çamaşırlarımı geri ver.
İşte öteki taraftayız.
Yaşasın!
Şimdi boş bir delik bulalım.
Burası karanlık olmaya başladı.
Bir şey görünmüyor.
Sorun değil, ben kibrit getirmiştim.
Seni anlıyorum çılgın kurt. Bence de bu petrolün pek parlak bir geleceği yok.
Manitu'nun seni duymasını umut ederim.
Önemli değil. Gelişim trenine binmeye hazır değilseniz arkasında kalmayı da seçebilirsiniz. <laughs> Oh, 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 oh.
Vay canına, yılbaşı ışıkları, buna bayılırım doğrusu.
Gözlerimi açmak istemiyorum. Kötü bir şey mi oldu? Petrolüm hepsi kül oldu. Oh, petrolüm.
Ben haklı çıktım. Bu petrol çevre için kötü bir şey.
Tabiat ana kızarsa öfkelenebilir. Soluk yüzler Kızılderilileri hiç dinlemiyor.
<coughs> Her neyse, delikleri doldurup kuyuları kapatalım. Gelecek biraz bekleyebilir.
O haksızlık.